Tercüman Taksi iyi günler. Buyurun efendim.
Şimdi aplikasyonlarda şöyle bir seçenek var. İstediği yer kaç kilometre mesafede ve kaç kilometreye gidecek şıkkı olduğu için şoför bunu işine gelirse alıyor, işine gelmezse almıyor. Mahalleli bundan da muzdarip. Mahalleli biz nereye gideceğimizi yazdığımız zaman kısa mesafeyi gören şoför bize gelmiyor diyor. Ama taksi durağını aradığımız zaman diyor e, nereye gideceğimiz sorulmuyor. Sadece şoför değişim saatlerinde kısa mesafe aranıyor. Şoför bir iş daha atıp paydos edecek. Bundan dolayı duraklar, yani bizim aynı zamanda bu dileklerimiz, bu temennilerimiz mahalle sakinlerimiz için de geçerli. Taksi durakları ne kadar ma- mağdursa mahallelerimiz de mağdur. Dolayısıyla aplikasyonlar haksız rekabet sağlayarak durakları bitiriyor. Burada yetkililer bunu bir çözüm üretmeli. Çözümünü de sunuyoruz. Çözümünü de söylüyoruz. Lütfen taksi duraklarına sahip çıkın. Taksi duraklarını bitirmeyin. Artık duraklardan teker teker arabalar çıkıyor ve taksi şoförleri bugün benim durağa ihtiyacım yok, İstanbul'un her yerinden ben e, iş alabiliyorum diyor. Durağa gelmeme gerek yok diyor. Ama oysa ki duraklar taksi şoförlerinin mekanlarıdır, adresidir, dinlenme salonlarıdır, sohbet alanlarıdır. İstanbul'daki taksi duraklarının diğer bir önemi de e, aplikasyonlara oranla duraklarda en azından muhatap bulunabiliyor. Müşterilerimizin şikayetleri var. Mahalle müşterilerimiz diyor ki bizim eşyamız kaybolduğunda aplikasyon üzerinden biz ulaşmamız mümkün değil. Eşyalarımıza kavuşamıyoruz. Ama taksi durakları öyle değil. Dolayısıyla bu taksi duraklarında en azından eşyasını arayıp şu plakalı arabayla sizin durağınızın arabasıyla gittim dediğinde en azından müsbet menfi bir sonuç alabiliyor.
Ne kadar durakta fazla olursa trafikte de azalma olacak. Ee, insanlar buraya gelip dinlenebilecek, daha sakinleyecek. Ee, yani sinir stresten biraz daha uzak olacak bu arkadaşlar. Yani biz amacımız duraklarımızı daha aktif olarak görmek istiyoruz.
İstanbul'da e, durakta çalışan şoförlerden ve aplikasyonlara direnen sayılı şoförlerden birisiyim. Duraklardaki arka, durakta çalışan arkadaşlarıma, durakta çalışmayan arkadaşlara, piyasada sistem çalışan arkadaşlara buradan rica ediyorum. Duraklarımıza sahip çıkalım. İleride e, duraklarımızı mumla arayacağız. Duraklarımızın ve taksiciliğimizin onurunu kurtarmak için, saygınlığını tekrar geri kazanmak için duraklarımıza sahip çıkalım.